Küçük bir milli alışverişi yaptım. Beraber deniyoruz. Çok kullanışlı olacağını düşündüğüm için böyle bir kazak aldım. Tam istediğim gibi oldu. Aşırı rahat ve böyle uzun. Bu üstü beğendim. Sanki yakası bir tık açık olsa daha çok güzel olurdu gibime geldi ama bu halde çok güzel. Bu kazağın grisini almıştım ve çok beğendim. Çok beğendiğim için bordosunu da aldım. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bordo üstündeki L beden ve çok beğendim. Bu da böyle bir kazak. Alper bunu hiç beğenmedi ama ben çok beğendim. Sizce kalmalı mı gitmeli mi? Alışverişimin favori parçasını deneyeceğim şimdi. Bu pijamayı alın. Gerçekten çok rahat. 3 tane de elbise aldım. Şimdi onları deneyeceğim. İlk elbiseyi denedim. Üst kısmını çok beğendim ama alt kısmında bir arıza var. Bu arada bu üstümdeki 42 beden. Şimdi bir tane daha siyah elbisem var. Onu deneyeceğim. Hazırsanız bu elbiseyi göstereyim. Çünkü ben bu elbiseye bayıldım. Bu elbiseyi çok umutsuz bir şekilde almıştım ama ne kadar tatlı bir şey oldu böyle. Alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Linklerin hepsini profilimden bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öptüm. Bye.